Bakara Suresi doksan ikinci ayet. Celalim hakkı için Musa size belgelerle gelmişti de onun arkasından tuttunuz, o buzağıya taptınız. Siz işte o zalimlerdensiniz. Bir zamanlar size verdiğimiz kitaba kuvvetle sarılın ve onu dinleyin diye Tur'u tepenize kaldırıp misakınızı aldık. O Yahudiler duyduk, dinledik, isyan ettik dediler. Kafirlikleri yüzünden o danayı yüreklerinde besleyip büyüttüler. De ki, eğer siz mümin kimseler iseniz, bu imanınız size ne çirkin şeyler emrediyor. De ki, Allah yanında ahiret yurdu cennet, başkalarının değil de yalnızca sizin ise, eğer iddialarınızda da sadık iseniz, haydi hemen ölümü temenni ediniz. Ölmeyi cana minnet biliniz. Fakat elleriyle işledikleri yüzünden onu hiçbir zaman temenni edemeyecekler. Allah o zalimleri bilir. Elbette onları insanların hayatta en hırslı, en düşkün olanları olarak bulacak, hatta müşriklerden bile daha düşkün bulacaksın. Onların her biri bin sene ömür sürmeyi arzular. Oysa uzun yaşamak kendisini azaptan kurtarıp uzaklaştıracak değildir. Allah onların neler yaptığını görüp duruyor. Söyle, her kim Cebrail'e düşman ise iyi bilsin ki Kur'an'ı senin kalbine Allah'ın izniyle kendinden önceki vahiyleri onaylayıcı, müminlere hidayet ve müjde kaynağı olmak üzere O indirdi. Her kim Allah'a, Allah'ın meleklerine, peygamberlerine, Cebrail ve Mikail'e düşman olursa iyi bilsin ki Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Şanım hakkı için sana çok açık ayetler, parlak mucizeler indirdik. Öyle ki iman sahasından uzaklaşmış fasıklardan başkası onları inkar etmez. O fasıklar hem bunları tanımayacaklar hem de ne zaman bir ahd üzerine antlaşma yapsalar her defasında mutlaka içlerinden bir güruh çıkıp onu bozacak ve atıverecek, öyle mi? Hatta az bir güruh değil, onların çoğu ahit tanımaz imansızlardır.
Üstelik Allah tarafından onlara yanlarındaki kitabı tasdik edici bir peygamber gelince, daha önce kendilerine kitap verilenlerden bir kısmı Allah'ın kitabını sırtlarından geriye attılar. Sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi yaptılar. Tuttular da Süleyman mülküne dair şeytanların uydurup izledikleri şeyin ardına düştüler. Halbuki Süleyman inkar edip kafir olmadı. Lakin o şeytanlar kafirlik ettiler. İnsanlara sihir öğretiyorlar ve Babil'de Harut ve Marut'a bu iki meleğe indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Halbuki o ikisi, biz ancak ve ancak sizi denemek için gönderildik. Sakın sihir yapıp da kafir olmayın demeden kimseye bir şey öğretmezlerdi. İşte bunlardan karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Fakat Allah'ın izni olmadıkça bununla kimseye zarar verebilecek değillerdi. Kendi kendilerine zarar verecek ve bir fayda sağlamayacak bir şey öğreniyorlardı. Yemin olsun ki onu her kim satın alırsa onu alanın ahirette bir nasibi olmayacağını da çok iyi biliyorlardı. Hakkıyla bilselerdi uğruna canlarını sattıkları şey ne çirkin bir şeydi. Şayet onlar iman edip de korunmuş olsalardı, elbette Allah tarafından verilecek mükafat çok hayırlı olacaktı. Keşke bunu bilselerdi. Ey iman edenler! Raine demeyin, unzurna deyin ve iyi dinleyin. Kafirler için elemli bir azap vardır. Ne kitap ehlinden ne de müşriklerden hiçbiri size Rabbinizden bir hayır indirilsin istemez. Allah ise üstünlüğü rahmetiyle dilediğine mahsus kılar ve Allah çok büyük lütuf sahibidir. Biz bir ayetten her neyi nesheder ve unutturursak ondan daha hayırlısını yahut mislisini getiririz. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir. Bilmez misin ki hakikaten göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Hepsi O'nundur. Size de Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Yoksa siz peygamberinizi bundan önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz? Halbuki her kim imanı küfürle değiştirirse artık düz yolun ortasında sapıtmış olur.
Ehli kitaptan birçoğunu arzu etmektedir ki sizi imanınızdan sonra çevirip kafir etsinler. Hak kendilerine iyice belirdikten sonra bile sırf nefsaniyetlerinden ve kıskançlıktan dolayı bunu yaparlar. Buna rağmen siz şimdi af ile, hoşgörüyle davranın ta Allah emrini verinceye kadar. Şüphe yok ki Allah her şeye kadirdir. Siz namazı hakkıyla kılmaya bakın ve zekatı verin. Kendi nefsiniz için her ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı görmektedir. Bir de Yahudi ve Hristiyanlardan başkası asla cennete giremeyecek dediler. Bu onların kendi kuruntularıdır. Sen de onlara de ki eğer doğru iseniz haydi bakalım getirin delilinizi. Hayır, hayır. Kim özü iyilik dolu olarak yüzünü Allah'a tertemiz döndürür ve teslim ederse, işte onun Rabbi katında ecri vardır. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olacak değiller. Yahudiler dediler ki, Hristiyanlar bir şey üzerinde değiller. Hristiyanlar da Yahudiler bir şey üzerinde değiller dediler. Oysa hepsi de kitabı okuyorlar. Hiçbir bilgisi olmayanlar da öyle onların dedikleri gibi dediler. İşte bundan dolayı Allah ihtilafa düştükleri bu gibi şeylerde kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Allah'ın mescitlerini içlerinde Allah'ın isminin anılmasından men eden ve onların harap olmalarına çalışan kimselerden daha zalim kim olabilir? İşte bunlar oralara korka korka girmekten başka bir şey yapmazlar. Bunlara dünyada perişanlık, ahirette de büyük bir azap vardır. Bununla beraber doğu da Allah'ın, batı da Allah'ındır. Artık nereye dönerseniz dönün, orası Allah'a çıkar. Şüphe yok ki Allah'ın rahmeti geniştir. O her şeyi bilendir. O zalimler, Allah kendisine çocuk edindi dediler. Haşa, o sübhandır. Doğrusu göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmiştir. O göklerin ve yerin yoktan var edicisidir ve O bir işin olmasını murad edince ona yalnızca ol der, o da hemen oluverir.
Bilgiden nasibi olmayanlar da Allah bizimle konuşsa ya yahut bize de bir mucize gelse ya dediler. Bunlardan öncekiler de tıpkı böyle bunların dedikleri gibi demişlerdi. Onların kalpleri birbirlerine benzedi. Gerçekten de yakine ermek, hakikati bilmek isteyen bir kavim için biz mucizeleri açık seçik gösterdik. Şüphe yok ki biz seni hak ile rahmetimizin müjdecisi ve azabımızın habercisi olarak gösterdik. Sen o cehennemliklerden sorumlu değilsin. yüz on dokuzuncu ayet.